Çiftçi, ölen karısına duyduğu derin özlemle baş edememişti. Çaresiz kalarak eşinin kemiklerini mezardan çıkardı, ardından ona birebir benzeyen bir korkuluk hazırladı. Ancak günler sonra korkuluk beklenmedik biçimde nefes almaya başladı. Çiftçi dehşetle kupayı elinden düşürdü. Fakat hemen sonra korkuluk yere eğilip kupayı aldı. Tıpkı yaşayan biri gibi sakince ona uzattı. Çiftçi önce karısının ruhunun korkuluğa girdiğini düşünmüştü. Onu mutlu etmek amacıyla korkuluğu bahçenin tam ortasına koydu. Böylelikle her daim onu görebilecekti. Bu şekilde günler geçerken yasını hafif hafif geride bıraktığını hissetti. Mutluluğun yavaşça hayatına geri döndüğünü sandı. Ama kısa süre sonra tarlada çalıştığı bir vakit korkuluğun kaybolduğunu anladı. Zihni karmaşa içindeyken uzaktan yükselen bir çığlık yankılandı. Sesin olduğu yere koştu. Çiftliğe yanlışlıkla giren bir yabancı canlanmış korkuluk tarafından tehdit zannedilerek öldürülmüştü. İşte o an çiftçi gerçekle yüzleşti. Karşısındaki sevdiği değil, duygudan yoksun, acımasız bir katildi. Yeni bir trajediyi engellemek amacıyla saatlerce düşünerek cesur bir karar verdi. Kendi yarattığı bu varlığı durdurmak için korkuluğa doğru yürüdü. Korkuluk yaklaşan tehlikeyi fark edememişti. Çiftçi sonraki saniyede bastonunu korkuluğun tam göğsüne sapladı. Korkuluk acıyla çığlık atıp anında hareketsiz kaldı. Yere serili cansız bedeni görünce çiftçinin içinde tarifsiz bir suçluluk doğdu. Masum bir canın ölümüne neden olan bu yaratığı bizzat kendisinin var ettiğini hissediyordu. Kefaret arzusuyla tabancasını şakağına dayadı. Her şey böylece sonlanacaktı. Fakat on yılı aşkın bir süre sonra bir çocuk peşindeki kişilerden kaçıp çiftliğe sığınmak için kapıyı açtığında lanetli korkuluk yeniden hayat buldu. Eğer kısa ama çarpıcı korku öykülerine bayılıyorsanız Creepshow filmi tam size göre.